Kanserle mücadelede erken teşhis önemli ama hastaya en uygun tedavinin uygulanması da en az erken teşhis kadar etkili. Çünkü her yöntem her hastada aynı sonucu vermiyor. Marmara Üniversitesi'nde bu konuda yürütülen bir çalışmanın haberini getireceğiz ekranlarınıza. Artık hastaya uygulanacak olan tedaviye nasıl yanıt vereceğini önceden tespit etmek mümkün. Hatta hastalara uygulanmaya da başlandı.
Doğru hastaya, doğru zamanda, doğru tedaviyi doğru dozda verebilmek.
Bu hedefle yola çıkıldı. Başarabilmek, tıpta çığır açacak bir teknolojiye de ulaşmak demekti. Türk araştırmacılar verdikleri o büyük emeğin karşılığını aldı.
Hepimizin dediğim gibi heyecanlandıran ve umarım umut olacak bir iş.
Kanserli hasta için doğru tedaviyi belirleyen yeni bir sistem geliştirildi.
Bizim burada yapmak istediğimiz şey kişiye en uygun tedavi yöntemini tespit etmek. Hekimlerimizin elinde olan yöntemler tabii ki en uygun tedavi seçeneğiyle başlamak. Ancak o tedaviye yanıt vermezse diğer alternatif tedavilerle devam etmek şeklinde.
Ama sürecin ciddi riskleri de var.
Kanser tedavisi süreci yanlış bir tedaviyle başladığında hücrelerin daha hırçınlaşmasına, direnç kazanmasına sebep olabiliyor.
Çalışmanın amacı da o riski ortadan kaldırmak, yani hastaya en doğru tedavi yöntemiyle müdahale etmek. Kemoterapi, radyoterapi, akıllı ilaç gibi benzeri tedaviler kanser hastaları için büyük önem arz ediyor. Ancak hangi tedavinin kanser hastası için doğru tedavi olduğunu bilebilmek kimi zaman çok güç. İşte Marmara Üniversitesi Genetik Metabolik Hastalıklar Merkezi hocaları bunu da yaptı.
Bu hasta için en uygun ilacın ne olduğuna karar vermeye çalışıyoruz. Sonrasında da hastanın kendi örnekleri, kendi dokusu üzerinde de bunu doğrulamaya çalışıyoruz.
Hastadan aldığımız dokudan bu hücreleri ekip ondan sonra da tümörü gerçekten dışarıda oluşturduktan sonra ilaç datasını deneyerekten biz hani gerçeğe yakın bir veri sunabiliyoruz.
Böylece kanserli hastaya iyileşmesine katkı sağlamayacak tedaviler yerine etkinliği en yüksek yöntem uygulanacak. Bu ekranda gördüğümüz sürecin hangi kısmı oluyor?
Aslında bu kemoterapiklerin etkilerini değerlendirdiğimiz bir aşama. Mesela şuradaki uyguladığımız ilaç çok daha fazla etki etmiş ve canlılığı düşürmüş. Kanser hücresinin yaşamasını engellemiş.
Yani bu hastada mesela kemoterapi işe yaramış mı diyebiliriz?
Evet. Kırmızı turuncu gibi olanlarsa kırmızılar aslında daha çok canlılığı desteklemiş, hücrenin yaşamasını arttırmış
Direnç kazandırmış bir ilaç yani.
gibi. Evet, aynen.
Sistem şimdiye kadar 4 hastada uygulandı, başarılı sonuç alındı. Hedefse yıl sonuna kadar 100 hastaya doğru tedavi yolunu gösterebilmek.